Konsol. Portal. Oyun. YouTuber Savaşları'nın on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Oyun konsol versus oyun portal. Bir taraflar. Oyun konsol asıl adıyla Sercan Mercan, on altı yaşında, kendinden üç yaş büyük bir ablası var. Nasıl bilgiler? YouTube oyun konsol soru cevap yazarak buldum. Oyun portal asıl adıyla Selim. Her ne kadar gerçek ismi de kanal ismi de oyun konsolla benzese de yaşı on altıdan ziyade otuz altıya yakındır. Bu yüzden Selim Dede olarak da bilinir. Tam adı ise Yavuz Selim'dir. Bu da Yavuz Sultan Selim Han'a göndermedir. Yavuz Sultan Selim Han dokuzuncu padişah hem de seksen sekizinci İslam halifesidir. bin dört yüz yetmişte Amasya'da doğmuş, Çorlu'da vefat etmiştir. Yavuz Selim büyük bir şair, kuvvetli bir kumandan ve iri vücutlu bir savaşçıydı. Süslenmeyi sevmez ve daim sade giyinirdi. Ayrıca kendisi Sina çölünü geçtiği bir seferde... Pardon arkadaşlar, içime bilgi kanalı kaçtı. En son Selim abiden bahsediyordum. Neyse işte öyle. iki. İzlenim ve video sayısı. Oyun konsol üç sene önce attığı Minecraft Mini Game on the Chamber videosundan itibaren attığı oyunlu, konsolluğu, değişikliği tam yedi yüz yetmiş dört video ile toplamda yüz on dokuz milyon izlenime ulaşmış. Oyun konsolunun son videolarında beş yüz bin, altı yüz bin gibi rakamlar çokça geçtiğinden rakamların hızla artacağını söylemek zor değil. Oyun portal ise ilk videosu olan Outlast videosundan itibaren attı. Outlast'lı, tırlı, kepçeli, yarışlı, ilginçli, milginçli iki bin üç yüz yirmi yedi videosu ile toplamda dört yüz doksan bir milyon izlenime ulaşmış. üç. En popüler video. Oyun konsolunun en popüler videosu bir mermiyle kaç adet insan vurulabilir videosu. bir milyon yedi yüz bin seyredilmiş. Bunun gibi üç beş adet daha böyle videosu var. Tankla kaç kişi ezilebilir? Mermi kaç camı kırabilir gibi. Geçenlerde bunun Recep İvedik'lisi de trende girmişti. Yani trende bir yere girmesinden bahsetmiyorum. Trende girmişti. <laughs> Yani bu videoların özetleri: G T A'ya girdim, vurdum yüz kişi, YouTube'a attım, izledi bin çarpı bin kişi. Oyun portalının en popüler videosu ise Minecraft Aqua Park yapma fikriyle çekilmiş bir milyon yedi yüz bin izlenimli bir video. Oldukça yakın iki değer. Bu arada benim en popüler videomda geçtiğimiz günlerde yarım milyon barajını geçti. Hiç fena değil bence. Teşekkür ederim, tezahürata gerek yok. dört. Abone ve para durumu. An itibariyle oyun konsolunun altı yüz dört bin abonesi var. Yalnız son otuz günde yaklaşık yüz bin kadar abone kastığı için bu sayının hızla arttığını söyleyebiliriz. Oyun portalının ise bir milyon iki yüz yetmiş iki bin abonesi var ve son ayda elli yedi bin adet kişi taklaya gelmiş. Para durumu. Her ne kadar YouTube'un sağı solu belli olmasa da ortalama bir şekilde bin gösterimden otuz beş kuruş kazandıklarını tahmin edersek son ayda yirmi bir milyon elli yedi bin seyredilen oyun konsol yedi bin beş yüz kırk dokuz lira, son otuz günde yirmi yedi milyon yedi yüz kırk beş bin seyredilen oyun portal ise dokuz bin yedi yüz on lira kazanmış olabilir. beş. Beğeni oranı. Oyun portal son zamanlarda yükselen F P S oyunu Battlefield oynayıp yaklaşık her on kişiden birinden like alırken oyun konsol ise son videosunda G T A ile alakalı bir anısını anlatarak her dokuz kişiden birinden like almış. Evet, anısını anlatarak. Biraz garip ama sanırım video böyle. Şöyle bir ileri alıp üç kısmına baktım. Gameplay olmadığının farkına varınca Böyle bir sonuca ulaştım. İki tarafın da hayli yüksek beğeni oranlarına sahip olduğunu söyleyebilirim. Siz de bana buna benzer bir beğeni oranı yakalatmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Önceki ve sonraki karşılaştırmalardan haberdar olmak için abone olup aramıza katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, esen kalın. İki tarafta beğeni oranı olarak, iki tarafta beğeni oranı olarak Uyarı, bu video sizden gelen istek üzerine hazırlanmıştır. Furkan Yaman H D versus Oyun Portal YouTuber Savaşları'nın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Savaş başlasın. bir. Taraflar. Bu Furkan Yaman H D. Kendisi on yedi yaşında. Bu da Furkan Yaman üç yüz altmış P. <laughs> Kendisi bir senedir YouTube'da ve Türkiye'nin görmüş olduğu en hızlı yükselişlerden birini yaptı. En son böyle bir yükselişi yapan oyun delisiydi. Oyun Portal, kısaca Selim abi diye biliniyor. Kendisi ve takipçileri kusura bakmasın. Geçen videoda yanlışlıkla Selin abi diye bahsetmişim. Haluk Bilginer gibi ses tonu ve değişik kamyoncu videolarıyla Y T Türkiye'de saygı duyulan bir isim. İlginçtir ki İnci Sözlük'te bile kendisini seviyorlar. Ekşi Sözlük'te de yer alan Oyun Portal an itibariyle Furkan Yaman'dan çok daha popüler. iki. İzlenim ve video sayısı. Furkan Yaman bir sene önce attığı aksiyon Minecraft videosundan itibaren H D'li challenge'lı, oyunlu komikli tam üç yüz yetmiş tane video paylaşarak yetmiş milyondan fazla izlenime ulaşmış. Gerçekten bir sene içinde sağlam performans. Oyun Portal kendisi korkunçlu Outlast'lı ilk videosundan itibaren iki bin yüzden fazla upload yaparak YouTube sunucularının kapasitesini zorlamış gerçekten. Bu yüklemeler ona dört yüz milyondan fazla izlenme getirmiş. Şu anda Furkan Yaman'dan beş kat daha fazla izlenime sahip. üç. En popüler video. Furkan'ın en popüler videosu Büyük Kapışma. bin versus A yüz bir abur cuburları. üç milyona doğru giden bir izlenime sahip. Bu video farklı kanallara da ilham olmuş ki benzerleri ve tekrarı yapılmış. Aslında küçük bir araştırmayla Furkan'ınkinden daha önce yüklenmiş BİM içeren benzer bir video Elif ve Meryemcan tarafından yapılmış. Ne binmiş A Q. Gerçi StarCraft'ları çok severim, o ayrı mesele. Oyun Portal. Kendisinin en popüler videosu videolarından hazırlanmış olduğu bir completion videosu. iki buçuk milyondan fazla izlenmiş. Oyun Portal Furkan'ın iki yüz bin kadar gerisinde kalmış. dört. Abone ve para durumu. Evet, para hakkında da konuşacağız.
Saniye para hep. Money, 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 money.
Furkan Yaman bir sene içinde dört yüz bin aboneye ulaşma yolunda çok hızlı ilerliyor. Muhtemelen Eylül ayı bitmeden hedefine ulaşacak. Bu genç adamı buradan tebrik ediyoruz. Oyun Portal kendisi sekiz Eylül iki bin on altıdan itibaren bir milyon yüz on iki bin aboneye sahip. Abone olarak Burak Oyun'da, Enes Batur, Oyun Delisi ve Murat Abi G F'den sonra geliyor. Para durumu. Son otuz günde elde ettikleri parayı tahmin edeceğiz. Evet, sadece tahmin edeceğiz. Daha iyi kendileri bilir, en iyi Allah bilir. Furkan Yaman son otuz günde yirmi üç milyon seyredilmiş. Güncel verilere göre YouTube'da yayıncıya vergiden, partnerden, tuzdan sudan arındırılmış ulaşabilen para Bazen iki milyon izlenmeden bin lira olurken bazen altı milyon izlenmeden bin lira oluyor. Lakin bu kadar yüksek takipçili sürekli takip edilen kanallarda bin gösterim başına kırk beş kuruş pek de abartılı bir rakam olmayacaktır diye tahmin ediyoruz. Bu hesapla Furkan Yaman son ayda on bin elli yedi lira civarı para kazanmış oluyor. Oyun Portal son otuz günde kırk iki milyon sekiz yüz doksan dört bin izlenmiş. Aynı hesapla son ayda Oyun Portal on dokuz bin üç yüz lira kazanmış olabilir. Oha çoktan dediğinizi duyar gibiyim. YouTube'un kaç para kazandıracağı belirsizdir. Bu rakam dört bin sekiz yüz doksan dört lira da olabilir. Lakin bu worst case senaryodan öteye geçemez. Yani bu en kötü ihtimaldir. Kazanç ve abone konusunda puan Oyun Portal'a gidiyor. beş. Beğeni oranı. Kullanıcıların son videolarına baktığımızda Selim Battlefield oynarken Furkan Yaman ise son zamanlarda ön arkası kesilmeyen challenge'ların üstüne bir yenisini ekleyerek esnememe challenge yapmış. En iyisi takipçilerin sesine artık kulak verelim. Furkan Yaman'ın son videosuna izleyen her on dört kişiden biri like atmış. Oyun Portal'ın ise son videosuna izleyen her sekiz kişiden biri like butonuna basarak cevap vermiş. Lakin bu video henüz yeni yüklenmiş olduğu için izleyenler Oyun Portal'ın sıkı takipçileri. İkisinin de like oranlarının hayli yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada artık benim videolarımı da takip eden ve çabucak izleyip beğenenler var. Onlara destekler için çok teşekkür ediyorum. Karşılaştırma bitti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. N D N G Baturay versus Sarp Atilla YouTuber Savaşları'nın dokuzuncu bölümüne, onuncu videosuna ve on bin aboneyi aştıktan sonraki ilk videosuna hoş geldiniz. Üçüncü tekil şahıstan bahsettiğime bakmayın, aslında kendimden bahsediyorum. bir. Taraflar. N D N G Baturay. Asıl adıyla Baturay Anar, yirmi yaşında. Kendisini kendisi yapan en büyük özelliği N D N G klanının sahip olduğu her gün düzenli olarak oyun videoları yüklemesi. Mesela doğum videoları gibi. Doğum videoları mı?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, you're in.
Sarp Atilla. Bu dostumuz on dokuz yaşında. Yani açıklama kısmında öyle yazıyor. Ayrıca açıklama kısmında hakkında kısmını iyi dolduramadığı da yazıyor. Demek ki burayı bir seneden fazla süredir güncellememiş olup artık yirmi veya yirmi bir yaşında da olabilir. Her neyse, ne fark eder ki, bu kadar kasmaya gerek yok. Eskiden Sarp Atilla'nın Bülbül T V diye bir kanalı vardı ve bu kanalda Oyun Portal'la, hani şu bir milyon artı aboneli Selim dedemiz ile beraber paso, kamyon, tır, kepçe, minimum büyük hacimli araçların sürüldüğü oyunlar oynarlardı. Sonra Oyun Portal'da Sarp Atilla'da zamanla bu fetişlerini kaybedip doğru yolun Minecraft oynamak olduğunu buldular. Ve bulundukları konuma geldiler. Gerçi eski kanalda ismi Bülbül T V olan bir oyun kanalına göre fena da gelişmemiş. Ha bir de Baturay'la bir aralar Enes Batur'la beraber aynı kanalda videolar çekiyorlarmış. Ama artık daha fazla tarih konuşmak istemiyorum. Yoksa İlber Ortaylı'ya dönüşeceğim. En iyisi şimdilik bu konulara girmeyelim. iki. İzlenim ve video sayısı. Baturay iki yıl önce attığı Five Nights at Freddy's iki, Oç Baloncu with Facecam videosundan itibaren duyurulu, tanıtımlı, facecamlı, oyunlu tam beş yüz yedi adet video yükleyerek yüz yetmiş iki milyon izlenime ve dokuz yüz otuz bin aboneye ulaşmış. Gelecek aboneler kısmına geçmeden hemen söyleyelim, muhtemelen üç aydan kısa bir süre içinde bir milyon artı aboneli kanalların arasına katılacak. Baturay'ın yeni videoları genelde iki yüz üç yüz bin kadar izleniyor. İzlenim sayıları oldukça iyi. Tabii Enes Batur değil.
Sarp Atilla ise iki sene önce attığı yeni kanal açılış videosundan itibaren tırlı, kepçeli, Minecraft'lı, oyunlu portallı tam yedi yüz altmış bir video yükleyerek seksen sekiz milyon izlenime ulaşmış. Fark ederseniz bülbül resmi <laughs> hala orada duruyor. Toplam izlenim olarak Baturay'dan bir Türkiye nüfusu kadar geride kalan Baturay'ın son videoları yüz elli bin iki yüz elli bin civarı izleniyor. üç. En popüler video. Sarp Atilla'nın en popüler videosu Görünmez Olup Milleti Trolledim isimli Minecraft videosu. sekiz yüz elli bin izlenime sahip. İncelediğim kanallar içinde en az izlenime sahip, en çok izlenimli videoya sahip olan kanal bu. Cümle biraz komplike oldu ama idare edin. Baturay'ın en popüler videosu ise Kusacağım, Toa Simulator videosu. Gerçi yakında hayvan doğum videoları onu da geçer. Doğum videosu mu?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the best.
dört. Abone ve para durumu. Baturay dokuz yüz otuz bin aboneye sahip. Bu sayı Sarp Atilla'nın iki katının daha fazlası. Abone sayısı günlük beş yüz ve üstü artan N D N G üyesi sekiz Ekim Cumartesi günü üç bin abone kazanmayı başarmış. Bu ivmeye göre Social Blade iki ay sonra bir milyon abone sınırını, bir buçuk sene sonra ise iki milyon barajını geçeceğini öngörmüş. Tabii ki geleceği hatasız bir şekilde sadece Allah bilebilir. Eğer Baturay video üretmeyi bırakmazsa, YouTube kapanmazsa veya dünyaya göktaşı falan çarpmazsa muhtemelen bu senaryolar gerçekleşecek. Sarp Atilla'nın dört yüz elli üç bin takipçisi var. Social Blade'e göre bir milyon aboneye ulaşması bir yıl dokuz ay sürecek. Social Blade bundan çok değil. Bir ay kadar önce benim kanalım içinde sen on bin aboneye beş yılda anca ulaşırsın za tarzı bir öngörü barındırıyordu. Yani Sarp'a bunu dikkate almamasını öneririm. Zira içeriği tamamen değiştirmek yayıncının elinde. Para durumu. Kullanıcıların video ortalama izlenim süresi uzun ve kanalları on dakika üzeri videolar barındırdıkları için bin gösterimden elli kuruş civarı kazanmaları pek de uzak bir ihtimal sayılmayacaktır. Buna göre son ayda on dokuz milyon izlenen Baturay dokuz bin beş yüz T L, son ayda yedi milyon sekiz yüz bin izlenen Sarp Atilla ise üç bin dokuz yüz T L'yi yakalamış olabilir. Beğeni oranı. Baturay'ın son G T A videosuna her yedi kişiden biri al bakalım beğeniyi hak ettin like atıyorum demiş. Sarp Atilla'nın son Minecraft videosuna ise her sekiz kişiden biri like atmış. İkisi de oldukça yüksek. Lakin Baturay'ın bir tık daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Karşılaştırma bitti.